Ya sorma derdim. Bu Kerem'in halı sahayı işleten adam var ya. El altından bahis oynatıyormuş. Kerem'i de bulaştırmış bu işlere.
Ne diyorsun ya?
Ya.
Ya Kerem aklı başında çocuk. Böyle şeylere bulaşmaz. Bir yanlışlık olmasın.
Yok. Basbayağı bulaşmış. Adamlar öyle uyanık ki sözde çocuklara halı saha kiralıyorlar. Ama işin altında başka şeyler dönüyor.
Vay arkadaş, olacak iş değil. Halil, şikayet edelim. Böyle bahisle kumarla gençleri zehirlemelerine müsaade edemeyiz kardeş. Göz yumamayız. Şeyi ara hemen. Murat'ı konuş.
Ya ben arayacağım, Murat'la konuşacağım da öyle resmi bir şikayette bulunamam zaten. Hem Melek duyarsa kahrolur.
Evet.
Ne güzel dalmışsınız öyle sohbete.
Melek? Ha işte her şey yoluna giriyor ya yavaş yavaş. Derdom'la onu konuşuyorduk.
Evet.
Evet ya. Yeni öğrencilerimiz de nasıl heyecanlılar, nasıl hevesliler. Elleri de yatkın. Böyle böyle çoğalacaklar işte. Eskisi gibi de olacak sınıflarımız yine. Ben çok umutluyum.
İnşallah, inşallah. Elbette hepimizin umudu da inancı da bir. Bütün itibarımızı yeniden kazanacağız inşallah.
İnşallah Derdo. Halil, bana bir bakabilir misin? Bir yardımına ihtiyacım var.
Tabii ki.
Bu sefer baba olacağım diyorsun yani. Üç seferinde olamadın ya.
Ya bırak sen de.
E oğlum ilk defa baba oluyormuş gibi <laughs> heyecana kapıldığına göre.
Üç evladımla bazı şeyleri yaşayamadım. İkizler doğduğunda daha çok gençtim. Gurbet ellerde nelerle mücadele ettim bir bilsen. Zaten Seyit Ali doğduğunda geçimsizlik alıp başını yürümüştü. Babalığımı yaşayamadım ki. Ama şimdi başka. Artık hiç beklemediğiniz bir Alpay'la karşılaşacaksınız. Funda da görecek ne kadar iyi bir baba olduğumu.
Diyorsun.
Dayı.
Mithat dayın sorucusan senin ardını toplamaya gitti.
Ya dayı biliyorum kızdın ama...
Aması maması yok Kerem. Kızdım. Kızdım Kerem. Aklın nerede senin oğlum ya? Kaç yaşında adamsın sen? Sen nasıl işlere bulaştın Kerem böyle Allah aşkı için bade hele ya. Arkadaşın arkadaş değil. Senin yaptığın iş hiç işte. Ya kendine acımayın, bize acımayın, annene de mi acımayın ya Kerem Allah aşkı için?
Ayıp değil mi oğlum? He? Deden seni o takıma sokmak için ne kadar uğraştı, ne kadar dediğini bilin değil mi? Sen onu başarılarınla, azminle gururlandırıcın yerde etmişsin mahallenin çakallarıyla bahis maçlarında top oynayın ya. Olacak iş mi bu? Hiç yakıştıramadım sana.
İsteyerek olmadı.
Ne? Zorla mı oynattırdılar seni? Bırak oğlum bırak ya. Deden yüzüne nasıl bakacaksın? He, anana ne diyeceksin anana?
Oo, gene olay var ya. Gel bakalım.
Seyit Ali Karadağ'ın torununa hiç yakışmadı bu Kerem. Hiç yakışmadı.
Hop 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 hop. Ne oluyor ya? Kime hesap soruyorsun sen? He? Ne oluyor?
Sen hele öte dur, hiç karışma.
Ne demek karışma?
Seni alakadar eden bir durum yok. Hadi git işine bak. Seyit Ali onları bana emanet etti.
Kimin oğlunu kime emanet ediyor ya? Ben onun babasıyım. Ölmedim daha çok şükür.
Senin babalığın lazım değil şimdi, öte dur.
Yok bir şey baba, tamam.
Nasıl yok bir şey oğlum ya? Oğlum ne bu hal? Senin ne oldu ya suratına böyle?
Zaten yok bir şey dedim, tam uzatma.
Oğlanın sağ bir şey yok, uzatma değil mi? Hadi bas git düvenle Alpay ya.
Gitmiyorum. Bana söyleyeceksiniz, tamam mı? Bana söyleyeceksiniz.
Çok mu merak edeyim, çok mu bilmek isteyin? Hani elma ağacının altından armut toplanmaz ya. O hesap. Senin bu oğlun hangi akla uyduysa gidip mahalle aralarında bahis maçlarında futbol oynayık ya. Düpedüz kumar bu, kumar. Dedesinin yüreğine indirici. Onca emeğe yazık değil mi? Aa bak senin oğlun.
Ne diyorsun sen ya?
Aha yüzü sor.
Oğlum ne kumarı ne bahisi?
Ne oluyor burada?
Sağ ol dayı. Sağ ol, dün akşam yardım ettin, şimdi herkes biliyor. Anneme de söyleseydin, o da öğrenseydi.
Kerem. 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 Kerem oğlum dur. Ne bu hal? Söyle bakayım, anlat bana. Ne oldu?